Oh baby, it's triple. Merhaba arkadaşlar, Pro X Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Salih, bugün sizlerle birlikte Skywars çekiyoruz. Yanımda Enes Emre var. Hoş geldiniz beyler.
Nasıl? Elmas.
Lan bir hoş bulduk deseydiniz var ya.
Ben de elmas. Hoş bulduk kanka.
Lan
Hoş bulduk.
hoş bulduk demeden elmas var. Elmas chestplate çıktı. Artistliğin kime lan?
Bana da.
Elmas kılıcım var.
Bana da. Aldı.
Of.
Aga başka nerede chest var? Aga dışarı çıksanıza be.
Elmas.
Aha Mili yanımdasın.
Kanka ben dışarıdayım zaten de benimki çok kasıyor lan. Giremiyorum.
Mili seni gördüm ben.
Tamam kanka.
Ben kartopu mu yapsam acaba? Kardan adam mı yapsam? Yok lan.
Yapma. Oy. Oy. Ben Enes'e doğru gidiyorum.
Ha, sen misin o?
Aga,
Kanka gelseydin öldürüyordum ben az daha söylemeseydin. Gel kanka.
aga yanıma gelin lan.
Bak yine görüyorsun yani elmaslık elimde. Bir tane daha elmas bulursam bir tane daha yapacağım.
Bak görüyor musun lafı? Gördün mü lafı?
Nasıl bir blok bug'ı lan? Emre bana geldi düştü.
Abi ben bir söyleyeceğim, burası geliyor.
Kanka Hypixel'de oynarız o zaman.
Aynen kanka hep sen oynuyoruz.
Ya.
Kanka yanına geliyorum.
Kimin?
Senin. Kimin o?
Tamam kanka gel ya. Canı sağ olsun. Yalnız korkutarak gelme bana bir sana bir koyarım.
Abi beyler.
Crafting buldum.
Aga yanına geliyorum hemen. Kanka yanına geldim, vurma sakın.
Ah be.
Vurursam vallahi öldürürüm. Yanına geldim aga. Aga yanındayım.
Neredesin?
Lan yanındayım kör. Bak vururum. İkile.
Bak chest'i atsanıza.
Ne?
Bak şöyle aşağıda chest var.
Yemin et.
Bak gördün mü?
Oğlum. No strike.
Enes arkana dön, arkana dön Enes.
Aha.
Bak git git arkana dön. Tam yürü gidin, ben arkana dön.
Burada mı?
Hadi gördü, gördü de görecek.
Oğlum oraya niye gidiyorsunuz?
Şuraya su yap.
Bak sen ileride ileride. İleri git sen ileri git. Bak öyle değil. Oğlum sol. Bak sol sol. Bak sağ sağ.
Sağ.
Lan nereden indim lan? Bulmaya çalışıyorum seni oğlum.
Bak durmuyor. Durmuyor. Ama gene. Dur. Arkana git. Arkana git.
Ben mi?
Ah bak orada bak. Gördün mü? Lan bak burnu var ya arkanda arkanda.
Ha burada mı?
Lan sen de orada ben de sen git.
Ya bir dakika.
Ne vuruyorsun geri zekalı?
Yanlışlıkla vurduk be.
Lan
Nerede kanka?
lan arkamızda arkamızda. Arkamızda. Lan görmüyor musun? Lan görmüyor musun? Lan Allah bak ne?
Adam geldi lan.
Ne?
Adam geldi, mal mısın?
Bak. Bak. Tarih. Yuh lan yuh. Vallahi yuh. Biliyorsun.
Neyse arkadaşlar. Kanka Enes sen de öl ya.
Ben öldüm zaten oğlum.
Aa. Odadan çıkın, bir el daha atarız aga. Çünkü 4 dakika oldu. Bir el daha hemen atalım aga. Başım.
Kaç dakika ayarladın kanka?
Aga bir el daha çabuk atalım. Adamlara direkt saldırmaya çıkalım. Girdim ben odaya. Ha tamam.
Sen çabuk gel, orada doluyor.
Ben geldim ki zaten.
Ben gelmiş.
Burada nasıl bakmış abi?
Arkadaşlar Emre bizim promuzdur bu parkurda. Ben görüyorsunuz yani.
Arkadaşlar yani ben de proyum da.
Proyuz da yani prolarımızı göstermiyoruz.
Parkur ciddi.
Ben cici mi?
Oha aga.
Bak görüyor musunuz Emre'yi? Bak Emre'dir bu. Kanka ben oradan düşeceğim. Benim kolum bacağım kırılmayacak. Düşünsene lan.
Saniye gideceğim.
Parkur.
Gelin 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 gelin.
Gir.
Toplanın toplanın toplanın.
Ay saniye.
Gir.
Tam yerinizde durun lan. Ben girdim ben girdim ben girdim ben girdim.
Ha tamam.
Ya yanında dostlar yanında.
Ben de girdim. Rostra kanka ben senin yanında mıyım? Yemin et bakıyorum lan. Abi değiştiremedim yalnız ha. Hani? Aga direkt yanıma gel.
Bak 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 yanındaki adam.
Oo süper jump geldi.
Kanka yanıma gel çabuk.
Creeper.
O elmas zırh patlıyor.
Elmas kılıç.
Yeni öldü.
Hiçbir şey.
Allah belanı.
Aa Enes'in
Abi sana hiçbir şey çıkmaz mı?
Fuck.
Enes'e mi istiyorum?
Aga ben sana gelirim, merak etme beni.
Öldürmek mi?
Uy bak.
Ben de bir tek tahta kılıç var.
Hangi sana git yoksa Enes'e mi?
Aga bende şey var. Aga ben iyiyim ya şu anda. Kaskım eksik sadece.
Ben kötüyüm, ben kötüyüm.
Ben Enes'e gidiyorum.
Tamam.
Ben...
Aga yani adam gelse öldürürüm, sıkıntı yok.
Oğlum biri de bana ok atıyor lan. Sana da atıyor.
Yine. Ay oğlum beni kandırma bak. Heyecandan düşüyorum ben.
Vallahi ben bir şey yapmıyorum, kendi kendine ok atıyor.
Ya var mı? Atladım insan. Enes arkamda yapma.
Aferin, yere atladın.
Bok yere at.
Vay! Ben de ineyim mi lan?
Aga!
Dur dur.
Kanka bana bir şeyler kılıç mılıç at ya.
Da na na na.
Bana kılıç mılıç at oğlum ya.
Da da na.
Bak. Buradaki chest'ten sonra.
Kanka creeper çıktı lan.
Burada chest mi varmış?
Evet. Al.
Oğlum ben sizin kadar bilmiyorum ki.
Al şunu.
Bak kılıç at.
Aga ben öldüm. Aga ben öldüm, sizi izliyorum.
Anne desene gelmeyeceğim diye.
Aga creeper çıktı lan bana.
Emre beni kursan inşallah çarpıyor.
Abi video nasıl olabilir böyle bir şey anlamıyorum ha.
Ne? Kanka videoda aga videoda değilken pro gibi oynamıyor muyum ben?
Gidiyordum ha. Tabii evde benim.
Aga izliyorum. Aga adam sana atlayacak. Adam tim işareti yapıyor.
Gel böyle.
Dostum, öldün sen dostum. Bu adam kafaya bir şey taktım mı yani yapar.
Geldi.
Boku yedim ben Enes gelme amına.
<laughs>
O uçmuyor.
Adam uçmaya, adam uçtu.
Ya işte onlar pis ya.
Enes! İşini öldürürüm giderim ağzına.
Ha?
Ben kaçar adam amına.
<laughs> Adam nereye gidiyor?
Yürü git lan buradan öldürürüm valla. Oo adam buraya geliyor.
Gelsin.
Dur dur.
Adam tim diyor.
Yemez.
Güzel o.
Yemez ki. Yemez. Yemez. Gelmeye yemez abi.
Kanka şey yap, adam geldiği zaman ihanet et, ihanet.
Geldi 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 geldi.
Aga ihanet et adama.
Lan.
Tamam tamam.
Za za.
La.
Of ya ben de alacaktım adama ya. Emre al.
Bu ne amına koyayım?
Ya aga.
Yok bağlantım kesildi. Bu da ban yedi.
Bana da.
Aga.
Abi bana atıyorlar.
Aga kesin o adam. Aga o adam premium'du da sizi kesin şey yaptı. Banladı.
Ya.
Bilmiyorum.
Sen lan
Koş.
Tarihinde.
Banlandınız mı siz?
Ben gidiyorum şeye.
Ben niye gireceğim aga?
Bana abi.
Ben Tuğla babana gireceğim o zaman.
Enes sana bir tane hesap vermeyeyim. Aga yalnız nasıl ban yediniz? Aga çabuk çabuk. Ben videoyu bitiriyorum neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Like ve yorum atarsanız çok seviniriz. Bye bye.
Bak bak.